Samsun İlkadım'da evi soyulan iki çocuk annesi kadın polisin araştırmasından çıkan sonuçla şoke oldu. Evi soyan hırsız iki buçuk yıl önce boşandı, eski eşiydi. Hatta hırsızlık yapan eski kocanın yanında iddiaya göre yeni eşi de vardı. Serdar İpek'in özel haberi.
Bir geldim, ev her yer dağınık.
Evi soyuldu. Hırsız eski kocası ve onun yeni eşi çıktı.
Ayrılmışım ve peşine de evim soyuluyor komple. Bütün kıyafetlerim, elbiselerim, pantolonlarım, üstlerim, ayakkabılarım.
Samsun İlkadım'dan geldi haber.
İki çocuk annesi kadın iki buçuk yıl önce eşinden boşandı. Ayrıldığı kocası bir başka evlilik yaptı ancak iddiaya göre eski koca çocuklarının annesini bir süre sonra tehdit ederek evliyken aldıkları evi satmasını istedi. Aralarındaki husumet de bu yüzden başladı.
Sürekli tehdit etmeler, evi istemeler, para istemeler. Bunlardan dolayı uzaklaştırma aldırdım zaten.
otuz altı yaşındaki kadın o gün yanında çocukları arkadaşlarıyla yemeğe gitmişti. Eve döndüğünde birçok eşyanın yerinde olmadığını gördü. Polisi arayıp hırsızlık ihbarı yaptı. Ekiplerin incelemesinden çıkan sonuç ise şoke etti. Evde eski kocanın parmak izi bulundu.
Buradan girdiler. Ee, buraya basıp, buradan e, bunun üzerine basıp camı çıkıyorlar. Camın kenarını kırıp içeri giriyorlar. Şuradaki e, bağcığı kırıyor. Camdan kırıp buraya geliyor. İçerideki bütün eşyaları bir bavula koyup balkondan yangın merdivenine bavulla beraber taşıyorlar hepsini.
Genç kadın çocuklarıyla eve geldiğinde adeta şoke oldu.
Eve bir geldim, ev her yer dağınık. Baktım bilgisayar yok, kıyafetlerimin hiçbiri yok, ayakkabılarım, çantalarım, takılarım hiçbiri yok.
Genç kadının şaşkınlığı polis şüphelilere ulaşınca bir kat daha arttı.
İlk başta eşimin soyduğunu düşündüm evi, tek başına yaptığını düşündüm. Parmak izi araştırmalarında bir kişinin daha parmak izi olduğunu söylediler. Eski eşimin eşi çıktı.
Karı koca gözaltına alındı. Koca suçunu itiraf etti. Soygunu sadece kendisinin planlayıp yaptığını öne sürdü.
İki çocuk annesi kadın hala şokta. Emniyette her şeyi itiraf eden eski eş ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Benim çocuklarımla yaşadığım evi soydular yani. Hala anlam veremiyorum neden diye.